Merhabalar.
Merhabalar.
Biz bir haberciyiz.
Hem de Show T V'de en güzel.
Evet.
Saat dokuz buçuk gibileri başlıyor.
Evet. Blood Mary'yi araştırıyoruz. Bir hafta oldu.
Bir haftadır yani.
<laughs> Evet. Evet.
Çok zor.
Evet. O Blood Mary'yi araştırmak ölüm gibi. Yani.
İkinci bölüm, bölümde, üçüncü bölümde e, şey yaptık sabah.
Evet.
Geldi.
Evet.
Ama bir şey olmadı bize yine. Şimdi akşam deneyelim dedik.
<laughs> Ya ben doktora gittim. Yaramı sardılar yani. Öldürdüler yani. Yaram da burada. Açabilirim ama maalesef şu an açamıyorum. Müsait değilim yani. Bak.
Onun götünü sikeceğim. Geyik başlıyor.
Evet.
Orospu onun götünde kuştu.
Evet. Biz başlayalım istersen.
Ha, tamam hadi. Blood Mary.
Blood Mary.
Blood Mary.
O ne? Aa! Ne kapıyı bakayım ben. Açamam. Ben bir kapıya bakayım.
İçime bir şey girdi.